Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci üniteden dersimize devam edeceğiz. İkinci ünite ölçmede hata ve ölçme aracında aranan nitelikler ünitesidir. Bu ünite ölçmenin kavramsal yönü en ağır basan ünitesidir. Bu ünitede kavramlar arası ilişkiyi kurmak çok önemlidir. Bu nedenle biraz soyut gelebilir ama ben onu örneklerle somutlaştıracağım ve öğrenmenizi kolaylaştıracağım. Aslında ölçme ve değerlendirmenin en kritik ünitesi burasıdır. Genelde istatistik olduğunu söylersiniz ama istatistiği çok rahat bir şekilde anlatıp kolaylaştırıyor sizin için, öğrenmenizi sağlıyoruz. Ama bu ünite kavramsal bir ünitedir. Bu nedenle örneklerle somutlaştırarak bu üniteye size aktaracağım. Bu ünitede zorluk yaşamayacaksınız. Evet, şöyle baktığımızda ölçmede hata ve ölçme araçlarında aranan nitelikler. Bu ünitenin başı ölçmede hatadır. Fakat ölçme aracında aranan nitelikler deyince bunlar güvenirlik, geçerlilik ve bir de kullanışlıktır. İşte ölçmede hataya başlamadan önce güvenirliği, geçerliliği, kullanışlığı size anlatmam gerekiyor. Çünkü ölçmede hatayı anlatırken arada güvenlik, geçerlikten bahsediyorum. Bunlara yabancı kalmayın diye önce bir tanıştıracağım. Güvenlik nedir, geçerlik nedir, kullanış nedir? Bunlarla tanıştıktan sonra ölçmede hataya başlayacağız. Öğrenmeniz kolay olsun. Öncelikle güvenlik nedir? Güvenirlik anahtar kelime olarak şöyle gösteriyorum. Tutarlıktır. Ne demek bu? Şu demek, ard arda yapılan ölçmelerde tutarlı sonuca ulaşmak. Örnek verecek olursam bir baskülle tartılıyorum. Kilomu 79 söyledi. Bir daha tartıldım, 79'a çok yakın. Bir daha tartıldım, 79'a çok yakın. İşte ard arda ölçmede benzer sonuca ulaşmak güvenilirlik demektir. Güvenilirlik yüksek demektir. Eğer bir 79, bir 75, bir 70 söyleseydi baskül, o zaman güvenilir olmazdı. Demek güvenlik ard arda ölçmede yakın sonuçlara ulaşmakmış. Örneğin bir odanın uzunluğunu adımla ölçüyoruz. Birinci ölçmede 5 adım, ikinci ölçmede 6 adım, üçüncü ölçmede 7 adım ölçtük. Ard arda ölçmeler birbirinden farklı olduğu için güvenilir ölçme yapamadık. Ama metre ile ölçtüğümüzde odanın uzunluğu hep 6 metre geldi. O zaman metre daha tutarlı ölçtü, metre daha güvenilir ölçtü. Bunun sebebi de metrede birimlerin eşit olmasıdır. Adımla ölçtüğümüzde birimler eşit olmayacağı için güvenilir ölçme yapamadık. İşte burada önemli olan şuymuş. Güvenlik nedir? Ard arda ölçmede tutarlı sonuca ulaşmak. Başka örnek verecek olursak, bir grup öğrenciye matematik testi uyguladım. 10 gün sonra bir daha uyguladım. Öğrenciler birbirine çok yakın puanlar aldıysa bu test güvenilirdir diyoruz. Evet, buna dikkat ediyoruz. Güvenlik budur. Geçerliğe gelince, geçerlik ölçme işleminin amaca hizmet etmesidir. İyi ölçmektir.
Ayırt ediciliktir. Yani bilenle bilmeyeni ayırt etmektir. O zaman burada örnek verecek olursam bir matematik testini sayısal ve sözel gruba uyguluyorum. Sayısalcılar yüksek puan alıyor, sözelciler düşük puan alıyor. O zaman bu test matematiği bilenle bilmeyeni ayırt ediyor, iyi ölçüyor. Bu geçerlik oluyor. Yani testin amaca hizmet etmesi, iyi ölçmesi, bilenle bilmeyeni ayırt etmesi geçerlik. Ard arda ölçmede benzer puan aldırması bireylere güvenlik yüksek anlamına geliyor. O zaman şöyle bir örnek verecek olursak bir baskülde, baskül herkes tartılıyor, kilosu fazla olanı fazla, az olanı az söylüyor. Baskülün kiloyu iyi ölçmesi geçerlik oluyor. Ard arda ölçmede tutarlı sonuçlar vermesi o da güvenilirlik oluyor. Demek ki geçerlik çok daha önemliymiş. Geçerlik bir hakikattir. Örneğin polis şüphelileri sorguluyor. Hepsi kendi arasında anlaşmış. Aynı yalanı söylüyor. Yalanlar tutarlı. O zaman yapılan ölçme güvenilir. Sorgulama bir ölçme. Sorgulama bir ölçme işlemidir. Bütün şüpheliler aynı yalanı söylüyor. O zaman sorgulama ölçme ise güvenilir bir ölçme yapıldı. Ama geçerli değil. Neden? Hakikate ulaşılamadı. Hepsi yalan söyledi. Hepsi doğru söyleseydi geçerli olurdu. Geçerliyse zaten güvenilir. Hepsi doğru söyleyince yine tutarlı oluyor. O zaman geçerli bir ölçme güvenilirmiş. Ama güvenilir ölçme geçerli olmayabiliyormuş. Bunlardan bahsedeceğim. Sonuç olarak örneğin bir agresiflik ölçeği saldırgan bireylere ve sakin bireylere uygulandığında saldırganlar ölçekten yüksek puan alıyor, sakinler düşük puan alıyor. Agresiflik ölçeğinin agresif olanla olmayan ayırt etmesi geçerliktir. Bireylere iki farklı zamanda uygulandığında bireylerin benzer yanıt vermesi, yakın puanlar alması bu da güvenliktir. Demek ki tutarlılık güvenin anahtarı, iyi ölçmek, ayırt edicilik geçerliliğin anahtarıdır. Buna dikkat ediyoruz. Kullanışlığa gelince zaman, emek, para bakımından ekonomiklik diyoruz. Ekonomiklik. Yani ölçme aracının hazırlanış, uygulanış, puanlanış yönünden zaman, emek, para bakımından ekonomik olması kullanışlık. Örneğin yazılı yoklamaları hazırlamak kolaydır. Çoktan seçmeliyi hazırlamak uzmanlık gerektirir. Hazırlama bakımından hangisi kullanışlı? Yazılı yoklama. Peki gruba uygulama bakımından öğrenci yazılıda düşünmeye, yazmaya zaman harcar. Pek kullanışlı olmaz ama çoktan seçmeliyi okuyup işaretler. Öğrenci açısından uygulamada çoktan seçmeli daha kullanışlı. Peki puanlama yönünden ele aldığımızda yazılıyı öğretmen puanlarken çok zaman harcıyor. Ama çoktan seçmeli optikle puanlanabildiği için, makine tarafından puanlandığı için daha kullanışlı. O zaman hazırlama yönünden yazılı yoklama kullanışlı iken uygulama puanlama yönünden çoktan seçmeli daha kullanışlıdır. Peki 100 soru mu daha kullanışlı, 50 soru mu?
Ekonomiklik açısından hazırlama, uygulama, puanlama yönünden 50 soru daha ekonomik. O zaman 50 soru daha kullanışlı. Fakat geçerlilik güvenlik açısından düşünürsek 100 soru daha geçerli ve güvenilir sonuçlar verecektir. Demek kullanışlılık direkt ekonomiklikmiş. Burada şunu söylemek istiyorum. Kullanışlıkla geçerlilik güvenlik arasında doğrudan bir bağlantı ve ilişki yoktur. İlişki güvenlikle geçerlilik arasındadır. Kullanışlık ayrı bir şeydir. İşte bu noktada tutarlılık, güvenlik, iyi ölçmek, ayırt edicilik, geçerlilik, ekonomiklik ise neymiş? Kullanışlık. Kullanışlığın anahtarı ekonomiklik. Peki iyi ölçmek, ayırt edicilik neyin anahtarı? Geçerlilik ya da amaca hizmet. Tutarlılık ise neyin anahtarı? Güvenirlik. Burada en önemli özellik nedir? En önemli özellik geçerliktir. 5 tane yıldız koyuyoruz. Daha sonra güvenlik gelir. En sona ne gelir? Kullanışlık. Yani bir ölçme aracının kullanışlı olması çok kritik değildir. Geçerli ve güvenilir olması çok önemlidir. Kullanıştan vazgeçebiliriz ama geçerlikten, güvenlikten vazgeçemeyiz. Bir ölçme aracı geçerlidir, kullanışsızdır. Başka bir ölçme aracı geçersizdir, kullanışlıdır. Tercihimiz geçerli, kullanışsız olandır. Geçerliyse zaten güvenilir olacak. Yani burada kullanıştan vazgeçebiliriz ama geçerlilik, güvenlik bir arada bulunmak zorunda arkadaşlar. Evet, şimdi bunlar arasında bir ilişki kuracak olursak. Evet, burada gördüğünüz gibi bir merdiven var. En üst merdiven geçerlik, daha sonra güvenlik, en alt merdiven kullanışlık. Burada bir birey yürüyerek buraya kadar çıkmış, tam buraya gelmiş. Buraya gelen kişi hem geçerli hem güvenilir. Neden? Buradan geçti, güvenlik merdivenden buraya çıktı. Buraya çıkan hem geçerli hem de güvenilirdir. Bu merdivendeki birey sadece güvenilirdir ama geçerli değildir. Demiştim ya, güvenilir olmak geçerli olmak anlamına gelmez. Ama geçerli ise güvenilir. Hani polis şüphelileri sorguladığında hepsi aynı yalanı söylediğinde güvenilir olur ama geçerli olamaz. Sorgulama amaca hizmet etmez. Hepsi doğruyu söylediğinde evet geçerlidir. Geçerliyse zaten güvenilir oluyor. Buraya gelince güvenilir değil. Güvenilir değilse geçerli olamaz. O zaman şöyle bir bağlantı kurabiliriz. Geçerli bir ölçme güvenilirdir. Ama güvenilir ölçme geçerli olmayabilir. Geçerlilik için güvenilirlik ön koşuldur ama yeterli koşul değildir. Demek ki tekrar ediyorum, geçerli bir ölçme güvenilirdir fakat güvenilir ölçme geçerli olmayabilir. Geçerlilik için güvenilirlik ön koşuldur, yeterli koşul değildir. Yani güvenilir olmak yetmiyor geçerli olmaya ama geçerlilik için güvenilirlik ön koşul. Buna dikkat ediyoruz. İşte buradan yola çıkarak şunu da ifade edebiliriz. Örneğe dikkatle bakarsanız 100 santimetre uzunluğunda uzunluğu 3 ölçmeci ölçüyor. Birinci ölçmede hep 110 bulmuş. İkincisi 95, 107, 106, 92, 98 bulmuş. Üçüncü ölçmeci işte 100.1, 99.8, 99.5, 100.4, 100.6 şeklinde bulmuş. Şimdi baktığımızda birinci ölçmeci sonuçlar tutarlı. Evet, güvenilir fakat geçerli değil. Geçerlilik nedir? İyi ölçmek. Yani 100 santime ne kadar yakın ölçerse o kadar geçerli ölçme yapar. Ard arda ölçmede tutarlı sonuçlara ulaşmış ama 100 santime yakın değil. Hep 10 santim hata var. Yani burada yapılan ölçme güvenilir fakat geçerli değil. İşte birinci ölçmeci burada güvenilir fakat geçerli değil. İkinciye gelince tutarsız, görüyor musunuz? Sonuçlar bir 95, bir 107, 106, 92 tutarsız, güvenilir değil. Güvenilir değilse geçerli olamaz. Buraya baktığımızda sonuçlar birbirine yakın bak. 100, 99.8, 99.5, 100.4, 100.6 tutarlı aslında, güvenilir. Buradaki kadar tutarlı olmasa da yüksek oranda tutarlı, güvenilir. Ve bakıyoruz ki gerçek uzunluğa en yakın üçüncü ölçmeci ölçmüş. Üçüncü ölçmeci geçerli, aynı zamanda güvenilirdir. İşte burada üçüncü ölçmeci yer alır. Geçerliyse zaten güvenilir oluyor. Gerçeğe ne kadar yakınsa tutarlılık da sağlanmış oluyor. Evet, bu örneğimizde de bunları anlatmış olduk. Şimdi bir daha hatırlatıyorum. Ölçmede hataya başlayacağım ama bir daha hatırlatıyorum. Geçerli bir ölçme güvenilirdir. Ancak güvenilir ölçme geçerli olmayabilir. Geçerlilik için güvenilirlik ön koşuldur fakat yeterli koşul değildir. Aklıma gelmişken şunu da söylemeyi önemli kılıyorum. Dikkatle bakınız. Burada ben ölçmenin güvenilirliğini düşürürsem, bu merdiven kalkarsa birey buraya gelemez. Bak, güvenlik düşünce geçerlilikte ne yaptı? Düştü. O zaman güvenlik geçerli sınırlandırır diyoruz. Bu arada kullanışlı dikkate almayın. Kullanışla güvenlik geçerlilik arasında bir bağlantı yoktur. Güvenliği düşürünce geçerlilik de düştü. Güvenlik geçerliliği etkiliyor. Peki bu merdiveni kaldırsam birey buraya gelebilir mi? Gelebilir. Geçerlilik güvenliği etkilemiyor arkadaşlar. Kim kimi etkiliyor? Güvenlik geçerliliği etkiliyor. Bir ölçmenin güvenliği düşerse geçerlilik de düşer. Ama geçerlilik düşünce güvenlik düşer diye düşünmeyin. Buna dikkat edin. Evet, bu bağlantıyı da kurmuş olduk. O zaman hangisi hangisini sınırlandırıyormuş? Güvenlik geçerliliği sınırlandırıyor. Ölçmede hataya geldik. Nedir ölçmede hata? Ölçme sonuçlarına çeşitli kaynaklardan karışan, gerçeğe ulaşmayı engelleyen faktörler hatadır. O halde şöyle ifade edeyim.
Burada yapılan ölçmede bu gözlenen puandır. Bu gerçek puandır. Bu ise hata puanıdır. Hata puanı. Şimdi biz örnek uzunluk ölçeceğiz. Bu kalemin uzunluğu ölçeceğiz. Gerçek uzunluğu 20 santim ama ben 15 santim ölçtüm. Benim ölçtüğüm 15 santim gözlenen uzunluk. 20 santim uzunluk gerçek uzunluk. Aradaki 5 santim hata oluyor. Demek ki 20 santim uzunluğunda, gerçekte 20 santim uzunluğunda kalemi 15 santim ölçtüm. Gerçek uzunluk 20, gözlenen 15. Aradaki 5 hatadır. İşte biz de eğitimde şöyle hata yapıyoruz. Öğrenci var, sınava giriyor. KPSS sınavına giriyor. Kafadaki bilgisi tam 90 puan. Gayet iyi hazırlanmış. Sınav anında heyecan yapıyor. Bildiğini unutuyor. Bazı soruları da bildiğini unutuyor. 10 puan yolda gidiyor. Daha sonra testten aldığı, sınavdan aldığı puan işte burada gözlenen puan oluyor. Kaç puan geldi? 80 puan. Neden? Heyecandan bildiğini unuttu, 10 puan gitti. Gerçekte 90 puanı var. Hatayla 10 puan gitti. Gözlenen, yani sınavla gelen puan 80 puan oldu. Bu sınavda bize gönderdikleri puan gözlenen puan oluyor. Bu arada hata eksi 10 puan. Hata artı yönde de gelebilir, eksi yönde de. Buna dikkat edin. Yani öğrenci kopya çekiyor. Gerçek puanı 90 iken 95 alabiliyor. Bazen rastgele sallıyor, doğru cevabı buluyor. 90 iken 95 alabiliyor. Hata artı yönde de gelebilir, eksi yönde de gelebilir. Gerçeği saptırmak hatadır. Örneğin 1000 gram peynir alacağız. 1050 gram verilirse de hata, 950 gram verilirse de hata. Yani hata artı ya da eksi yönde gelebilmektedir. İşte burada dikkat edeceğimiz husus şudur. Bizim burada bahsettiğimiz hatanın türü nedir? Hata türlerinde bunu size anlatacağım. 3 tane hatamız var. Sabit hata, sistematik hata, bir de tesadüf hata var. Sabit ve sistematik hataların kaynağı, yönü, miktarı belli olduğu için düzeltilebilir. Ama tesadüf hatanın toplamda kaynağı, yönü, miktarı belli değil, tam olarak düzeltme şansımız yok. Bu nedenle bu formülde hata terimi tesadüf hatadır. Burada bahsedilen hata hangi hataymış? Tesadüfi hata. Neden oraya sabit sistematik hatayı yazmadık? Çünkü sabit ve sistematik hatanın kaynağı, yönü, miktarı bellidir, kaldırılabilir. Tam olarak kaldırılamayan hata tesadüf hata olduğu için oraya tesadüf hatayı yazmış olduk.
Ve eğitimde yapılan ölçmeler dolaylı ölçme olduğu için tesadüf hatası ölçme yoktur. Her ölçmede mutlaka tesadüf hata karışır. Kaldı ki doğrudan ölçmelerde bile tesadüf hatası ölçme yoktur. Fen bilimlerinde doğrudan ölçme yaparız. Milyonda bir de olsa tesadüf hata karışır. Eğitimde daha çok karışır. Eğitimde tesadüf hatası ölçme yok. O zaman bu hiçbir zaman sıfır olmaz. O zaman biz de gerçek puana ulaşamayız bu sıfır olmayınca. Yani bizim girdiğimiz sınavlarda mutlaka tesadüf hata karışıyorsa o zaman hiçbir zaman gerçek puanımız bize gelmeyecek. Sınavda bize gönderilen puanlar, KPSS'de girdiğimizde bize gönderilen puanlar hiçbir zaman bizim gerçek puanımız değil. Peki nedir gerçek puanımız? Gözlenen puan. İçinde mutlaka hata var. Olumlu ya da olumsuz yönde olabilir. Hata hatadır. O zaman biz bu gerçek puana ulaşamıyoruz. Teorik uygulamada yok. O zaman ne yapacağız? Teorikse biz bunu tahmin edebiliriz. İstatistiksel yöntemle tahmin edebiliriz. Başka ne yapabiliriz? Buna yaklaşabiliriz. Tahmin pek KPSS'de bugüne kadar sorulmadı ama nasıl tahmin edileceğini kısaca ifade edeyim. Ama kritik değil, onu söyleyeyim. Şöyle bakın. Evet. Şöyle bir soru gelir soru bankalarında daha çok. Ayşe'nin sınav notu 70 puan. Sınavın standart hatası 5 puan. Sınavın standart hatası 5 puan. Der ki %99 ihtimalle Ayşe'nin gerçek puanı hangi aralıktadır? Veya %95 ihtimalle gerçek puanı hangi aralıktadır diye sorar. Bunu şöyle yapacağız. Mesela %95 ihtimalle sorsun. Ayşe'nin gerçek puanı hangi aralıktadır? Hangi aralıktadır? Böyle bir soru geldi. Hemen şöyle çiziyoruz. Şunu da bilelim. Mesela %68 ihtimalle sorsa iki standart hata sınırları. Pardon, bunu düzeltiyorum. Bir standart hata sınırları. %95 ihtimalle sorsa iki standart hata sınırları. %99 ihtimalle sorsa 3 standart hata sınırları şeklinde alınır. Bunlar sabittir. Burası sabit. Demek ki %68 ihtimalle gerçek puan aralığı soruluyorsa bir standart hata sınırları. %95 ihtimalle soruluyorsa 2 standart hata sınırları. %99 ihtimalle soruluyorsa 3 standart hata sınırları dikkate alınır. Bu arada şu 95'tir. 6 gibi görünmesin. Tekrar onu şöyle düzelteyim.
Evet. O halde çözüyoruz. Gözlenen puanı tam şuraya yazıyoruz. Şöyle yazıyoruz. Evet. Burası 70 puan. Bir standart hata sağa kaydım 75. Bir standart hata sola kaydım 65. İşte bu aradaki olasılık %68'e tekabül eder. Bir standart hata sınırları. Eğer soruda deseydi ki %68 ihtimalle Ayşe'nin gerçek puanı hangi aralıktadır deseydi 65-75 arasında olurdu. 95 dediği için 1, 2 standart hata sağa kayıyorum. Bak 75, 80 oldu. 2 standart hata da sola koyuyorum. 70, 65, 60 oldu. O halde bu aradaki bölge yüzde kaçlık ihtimale karşı geliyor? 95. O halde %95 ihtimalle gerçek puanı hangi aralıktaymış Ayşe'nin? 60 ile 80 aralığı. Demek ki bir standart hata sınırları %68 olasılığa karşı geliyor. İki standart hata sınırları %95 olasılığa yani ihtimale karşı geliyor. %99 deseydi de 3 standart hata sınırlarına giderdik. 85, burada da bak 1, 2, 3. Burada da 55 olurdu. İşte bu da yüzde kaçlık ihtimale karşı gelirdi? 99 ihtimale karşı gelirdi. Evet, %99. Bunu farklı bir renkle de belirtmek istersek bir standart hata sınırları yüzde kaç? 68 ihtimal. %68 ihtimalle 65-75 arasında değişiyor. Daha sonra 1, 2 standart hata, 1, 2 standart hata sınırları %95'e karşı geliyor. %95 ihtimalle gerçek puanı 60 ile ne arasındaymış? 80. Daha sonra bir standart hata daha kaydık. 1, 2, 3 standart hata oldu. 1, 2, 3 standart hata oldu. O da %99 ihtimalle de 55-85 aralığına karşı geliyor. Tabi bize burada sorulan %95 dediği için hangi arada? 60-80 aralığındadır. Yani Ayşe'nin gözlenen puanı 70, standart hata 5 olduğuna göre %95 ihtimalle gerçek puanı hangi aralıktaymış? 60 ile 80 arasında. Biz burada şunu bilelim. Bize KPSS'de bugüne kadar bunu sormadılar. Burada şunu bilelim. Gerçek puan teorik, elimize geçmiyor. Neden? Tesadüfi hatası ölçme yoktur. O zaman biz onu ne yapıyoruz? Tahmin edebiliyoruz. Sadece sözü olarak bunu bilin yeter.
Soru bankalarında soruları çözmen için bunu ben size çözdüm. Bir de gerçek puana yaklaşabiliriz. Nasıl yaklaşırız biliyor musunuz? Bir kez ölçme yapmak yerine birden fazla ölçme sonucunun ortalamasını aldığımızda hatalar birbirini söndürüyor. Gerçek puana yaklaşıyoruz. O zaman güvenlik artıyor. Mesela bu kalemin uzunluğunu bir kez ölçmek yerine 5 kez ölçüp 5 ölçümün ortalamasını alırsam gerçek uzunluğa yaklaşırım. Başka bir örnek, eğitimsel olarak örnek verecek olursam, yazılı bir sınava girdiniz, mülakata. Kağıdınızı bir kişi değil 3 kişi puanladı. 3 kişinin verdiği puanların ortalamasını alırsak hatalar birbirini söndürür. Gerçek puana yaklaşırız. İşte o zaman güvenlik artar. Sonuç, gerçek puan elimize geçmiyormuş. Çünkü tesadüf hatası ölçme yokmuş. Biz o gerçek puanı bu şekilde tahmin edebiliyoruz veya ona yaklaşabiliyoruz. Peki yaklaşma nasıl oluyor? Bir kez ölçme yapmak yerine birden fazla ölçme sonucunun ortalamasını aldığımızda hatalar birbirini söndürüyor ve gerçek puana yaklaşıyoruz. İşte o zaman yapılan ölçmenin güvenilirliği artıyor. Dolaylı olarak da geçerlilik artacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sonraki videoda dersimizi izlemeye devam edin.